Arkadaşlar. Geçen gün çektiğimiz videoda ETOPLA fonksiyonunu göstermiştik. Bugün sizlere çok daha gelişmiş olan çok ETOPLA fonksiyonunu göstereceğim. Karmaşık tablolarda çok ETOPLA fonksiyonunun çok daha işlevsel ve işe yaradığını göreceksiniz. E-toplayı kısaca bir hatırlayalım. E-toplanın amacı eğer şu ölçütlere uyuyorsa bunları topla demektir. Yani şuradan pantolon olanların sayısını toplatmaya yarıyordu. Kısaca buna bir örnek girelim önce. Eşittir ETOPLA. Fonksiyonumuzu çağıralım. Aralık. ETOPLA işleminde aralık nereden alınacak? Şuradan alınacak arkadaşlar. Peki ölçütümüz ne olacak? Biz gömlek olanları istediğimiz için gömlek yazalım. Alta geçtiğimiz zaman çift tırnak içine aldı. Çünkü bir metin olduğu için. Toplam aralığı nereden alacaktı? Gömlek ölçütüne uyanların toplamını buradan alacaktı. Bu şekilde girdiğimizde bakın formül çubuğunda da görüyoruz. ETOPLA şu aralıktan C59 ile C52, yani şuradan buradan alıyor. Neyi alıyor? Gömlek ölçütüne uyanların şu aralıktaki sayıların içinden toplamlarını alıyor. Şimdi çok daha gelişmiş olan çok E-toplayı göstereceğiz. Örneğin şöyle bir tablomuz var. Burada değişik markalar var. Mavi, Loft, Cotton, Defacto, Levi's gibi. Bunların içinden de mesela mavinin pantolon olanı var. Mavinin gömlek olanı var. İşte mavinin pantolon olanı var. İşte ceket sıfırmış. Ben örnek olarak şuraya buna girdim. Ben istiyorum ki markalara göre çeşitlerin toplamlarını şu karmaşık tablodan buraya aldırmak istiyorum. Şimdi Koton'unkileri birlikte girelim. Ne diyecektik? Eşittir çok ETOPLA, yani çoklu ölçüte göre toplatacağız. Fonksiyonu çağıralım. Şema üzerine girmesi daha kolay olacak. Şimdi burada ETOPLA işleminde biz şu kısımları seçiyorduk. Oysa burada toplamların alınacağı, yani rakamların olduğu sütunu seçeceğiz. Aralık toplamı şurası. Çok E toplamının farkı bu. Bakın buradan seçecek. Şimdi ölçüt aralığı. Birinci ölçütümüz bizim markalar olacaktı. Markaların kısmını seçiyoruz. Buradan alacak. Ama ölçütümüz ne olacak? Yani koşul ne? Bu markaların olduğu yerden biz koton Olanların içinden seçeceğiz. Şimdi ölçüt aralığı demiş bakın şu arkadaşlar. Şimdi bu ölçüt aralığı, bak aralık toplamını buralardan aldırdık. Ölçüt aralığını buradan aldırdık. Şimdi ölçütümüz koton oldu. Şimdi ikinci ölçüte geçtik. Ölçüt aralığını bu malların, markaların çeşitlerinden alacağız biz. Yani pantolon mu, gömlek mi, ceket mi, bunları belirlemesi için şu arayı seçiyoruz. Buradan hangi ölçüde alsın? Kotondan gömleği aldırmak istiyoruz. Evet, şimdi tamam diyelim. Bakın şuraya geldi 4. Kontrol edelim. Hem markası koton olup hem de gömlek olan neler varmış. Şimdi kotonlara bakalım şuraya. Şurada bir koton var. Gömlek 4. Evet. Başka bakalım kotonlara. Koton. Ama bu ceket. Bunu toplama almayacaktır. Başka koton yok zaten. Yani şu tablonun içinden biz hem koton hem de gömlek olanın sayısını buraya getirdik. O halde şimdi biz istiyoruz ki şuraya da pantolonları bulduralım. Tekrar pekiştirmek amacıyla yine aynı şekilde çok ETOPLA fonksiyonu girelim. Evet, ölçüt aralığı neresiydi? Her zaman için çok e-toplalarda rakamların olduğu yer. İlk gireceğimiz ölçüt aralığı burası. Aralık toplamı. Ölçüt aralığı ise yine markaların olacağı yer olacak. Ama ölçütümüz koton olacak. İkinci ölçütümüz ne olacak? Ölçüt aralığı burası, çeşitlerin olduğu yer. Ama bunların içinden biz pantolon olanı seçeceğiz. Şimdi buraya tırnağı koymadığı için ben tab tuşuna basarak altta bir ölçüt daha varmış gibi yapıyorum. O otomatik olarak çift tırnağı bakın şuraya koydu. Metin olduğu için çift tırnak içine almak zorunda. Bunu yaptı. Şimdi enterlayalım arkadaşlar. 0 geldi. Yani hem koton olup hem de pantolon olanlara bakalım. Koton var ama bu gömlek. Bakın. Koton başka koton var ama bu ceket. Bu 0. Peki şimdi buraya da gireceğim. Ama buraya girmek için ben istiyorum ki ben şu hücreyi buraya yayayım. Sonra içinde düzenlemeler yaparım. Ama hücre aralığı şunlar değişmesin diye bunları sabitleyeceğim. Bakın F4'e bastım. Dolar işareti koydu. F4'e bastım. Çünkü bu aralık hiç değişmiyor. Arkadaşlar bu aralık da hiç değişmeyecek. Çünkü markaların olduğu yer burası.
Şimdi koton değişmeyecek. Ama burada pantolon yerine ben bir değişiklik yapacağım. Pantolon yerine ne yazacağız buraya? Ceket yazacağız. Ceket yazacağız. Burası da değişmeyecek. O yüzden burayı da sabitliyoruz. Şimdi bunu sabitledik. Yan tarafa çektik. Evet, 24 geldi. Kontrol edelim arkadaşlar. Koton'un ceketleri 24 mü? Koton gömlek 4. Koton ceket 24. Koton başka yok. Evet, şimdi ben bu hücreleri aşağı doğru yayabilirim. Şimdi şunu bakın. Şuraya geldiğimde yaydım hücreyi aşağı. Ama ben bu kez loft'u aradığım için şu hücre adresleri hiç değişmeyecek. Ben şuraya loft yazacağım. Loft. Gömlek. 91 geldi. Loft'un gömleklerine bakalım. Loft gömlek 26. Loft, bunlar ceket pantolon. Loft gömlek 65. Evet. Sonucu doğru bir şekilde bulduk. Yani karmaşık bir tablodan istediğimiz marka ve istediğimiz markanın giysi çeşitlerine göre sayıların toplamlarını aldırabiliyoruz. Bunu ETOPLA fonksiyonundan daha gelişmiş olan çok ETOPLA fonksiyonu ile yapabiliyoruz. Yani çoklu ölçütlerimiz var içinde. Hem markayı seçeceğiz hem de markaya karşılık gelen gömlek, ceket, pantolon gibi. Yani iki tane ölçütümüz olduğu için çok ETOPLA fonksiyonu kullanarak harika bir şekilde işlerimizi görüyoruz arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuştur. Hoşçakalın.